Didim Cumhuriyet Mahallesi'nden herkese merhabalar arkadaşlar. üç dönüm arsa üzerine iki blok şeklinde totalde otuz altı adet dairemiz inşa edildi. Havuzlu site içerisinde yedi yirmi dört aktif olarak güvenlikli, asansörlü çok güzel bir sitenin tanıtımını yapmaya geldim arkadaşlar. Sitede iki tane bloğumuz var. A blok, B blok. bir artı bir dairelerimiz dört milyon T L'den başlıyor. iki artı bir dairemiz beş buçuk milyon T L, üç artı bir dubleks dairelerimiz yedi buçuk milyon T L'den pazarlıklı gerçekten güzel bir site oldu. İnşaatı yeni tamamlandı ve şu anda oturuma hazır arkadaşlar. Ön tarafta da gayet de güzel, modern, şık bir havuzumuz var. Burada ailenizle güzel bir vakit geçirebilirsiniz. Lokasyonumuz çok güzel arkadaşlar. Otogar, Cumartesi Pazarı, Cumhuriyet Mahallesi'nin tam merkezi lokasyonlarından birisindeyiz. Artık burası e, lüks sitelerin yapıldığı yeni bir bölge haline geldi. Gayet de kaliteli oldu. Şöyle bir dış cepheyi bir kamera gösteriyor zaten. Burada sağ tarafımda hemen güzel yeşil alanlarımız var. Yeşil alanların bulunduğu bölgede kamelya alanlarımız var. Kamelya alanları inşa edildi. Burada da ailenizle beraber oturup gayet de güzel vakit geçirebilirsiniz. Kararında yeşillik bırakılmış. Aynı şekilde diğer tarafta karşıda da yeşilliğimiz var. Havuz başında da burada şezlong atacak olduğunuz alanlar da gayet müsait. Bu taraflarda güzel bir boş alanlarımız var. Şezlongunuzu buraya atıp gayet de güzel tatilinizi yapabilirsiniz. Lokasyonumuz güzel arkadaşlar. bir artı bir ve iki artı bir daireleri tanıtacağım. Ve burada da aynı şekilde diğer tarafta gösterdiğim gibi yeşilliğimiz var. Burada da bir kamelya alanımız mevcut. Çok kalabalık bir site değil. otuz altı adet dairemiz var arkadaşlar burada. bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir şeklinde. İçeriye doğru yavaş yavaş peyzaj alanını gösterdikten sonra geçiş yapalım. Ve şu anda bölgede zaten en uygun havuzlu site içerisindeki dairelerde bu sitemiz var. Ve burası da şu görmüş olduğunuz benim geçtiğim alan sitenin giriş kapısının olduğu alan. Burayı da gayet güzel süslemişler. Çakıl taşları gelecek bu taraflara, peyzajlarımız bu şekilde devam ediyor. İçeriye doğru yavaş yavaş geçelim. Giriş alanını gösterdikten sonra güvenlikli dedik aktif olarak, gayet de güzel bir site. Burada sitenin giriş alanı var. Sitenin giriş alanında bir tane güvenlik kulübemiz var arkadaşlar. Buraya güvenlik gelecek. Ufak tefek rötuşlarımız kaldı ama size tabii ki de tanıtmak istedim. Burada ödeme kolaylığı da olur. Taksit imkanı da olur. Belli bir paranız vardır. Belli parayı tamamladıktan sonra Sercan üstüne taksit olur mu? Tabii ki de yardımcı oluruz. Burada yeşilliklerimiz arkaya doğru devam ediyor. Burada bir hidroforumuz var. Su tankımız var. Bu da gayet de güzel olmuş. Buraya muhafaza etmişler. Burası B blok. Bu bloktaki daireyi tanıtacağım. Ve devam edelim. İçeriye geçiş yapalım. bir artı birlerin metrekareleri çok güzel. iki artı birlerin keza aynı şekilde. Burada bir asansörümüz var. Spot ışığımız, led ışıklarımız var. Hemen birinci kata çıkalım. Videoyu kesmeyeceğim. Direkt net bir şekilde burayı görün istedim.
Şimdi biz üst kattayız. Kamerayı şöyle geriye doğru ben alacağım. Şu alanı da boşluğu da bir gösterelim. Binaların giriş boşluğu burası arkadaşlar. Gayet de güzel asansör alanları, şöyle geniş ferah spotlarımız, yerlerimiz harika görünüyor. Şimdi arka tarafta bizim tanıtacak olduğumuz daire, oraya bir geçelim. Buraya bir girelim. Öncelikle iki artı bir dairemize giriyoruz. Arkadaşlar burası iki artı bir dairenin giriş alanı, antre alanı gayet de güzel. Yerler altmışa yüz yirmi seramik. Bir tane W C'miz, iki adet odamız, salon mutfağımız var. Kamera istersen şurayı bir göster. Burası banyo ve tuvaletimiz arkadaşlar. Ve burada da bir tane odamız var. Yatak odaları metrekareleri gayet de güzel. Pimapenlerimiz çok iyi ve baktığınızda otomatik panjuruna kadar hepsi mevcut arkadaşlar. Ve şöyle köşeye geldiğimde de yatağınız, dolabınız rahatlıkla buraya sığar. Ve buradan çıkalım, çocuk odasına bir bakalım. Burası ana yatak odasıydı. Burada da bir çocuk odamız var. Kat kaloriferi tesisatı döşeli arkadaşlar. Kat kaloriferi tesisatımız döşeli. Her odada televizyon çıkış alanlarımız mevcut. Şöyle baktığınızda çocuk odası için de gerçekten yeterli bir oda. Bu da ikinci odamızdı. Hemen salon mutfağa geçelim. Ondan sonra bir artı bir dairenin tanıtımını yapacağım. Arkadaşlar burası da salon ve mutfak. Amerikan mutfak şeklinde tasarlanmış. Burası gayet de güzel, kullanışlı. Duvara komple boydan boya bir mutfağımız gelmiş. Ocağımız burada, fırınımız, bulaşık makinesi, buzdolabı yerleri gayet de güzel tasarlanmış. Televizyon ünitesi de karşıya gelmiş ve gerçekten bu sitenin balkonları çok şık ve modern olmuş. İstersen şöyle bir balkonu buradan bir göster. Ondan sonra bir artı bir daireye geçelim. Balkonlar gayet güzel, geniş, ferah. Ön cepheye bakan daireler de var, arka cepheye bakan daireler de var. Ama gel gelelim ki arka cephe dediğime bakmayın. Hepsi öne bakıyor ve önünüz hiçbir şekilde kapanmaz. Evet, bu iki artı bir dairemiz beş buçuk milyon T L'den pazarlıklı olan daireydi. Görüntülü diyafon sistemine kadar hepsi var arkadaşlar burada. Burası da bir artı bir. bir artı bir dairemiz. Hemen kapıdan girdiğimizde, buraya geldiğimizde şurası bir antre. Direkt salona falan girmiyoruz arkadaşlar. Burada bir alanınız mevcut. Hemen buradan bir devam edelim. Burada bir yatak odası. Gerçekten bir artı birlere baktığınızda bu bir artı bir büyük bir daire. Şurada bir yatak odası. Hem salondan hem buradan balkona çıkış alanı var. Onu gösteririz diğer taraftan. O önemli değil. Şimdi buraya doğru geldiğimde kamera şöyle bir alayım seni ben. Burada bir W C'miz ve banyomuz var. Bunu bir gösterelim. Burada bir W C banyo. Çamaşır makinesi, termosifon yerleri burada ve bir artı birin salonu gerçekten kararında ve çok güzel olmuş. Şöyle baktığımızda da televizyon karşıda. Bir L koltuk attığınızda, televizyonu karşıya koyduğunuzda sizin için yeterli olacaktır. Burada mutfak alanımız, ocak, ankastre, bulaşık makinesi, her şey buraya tasarlanmış, güzel olmuş. Balkonun kapısını ben sana şöyle bir açayım. Balkonun kapısını şuradan bir balkonu göster. Çıkmana gerek yok, direkt göstersen yeterli. Evet arkadaşlar.
Bugün Didim Cumhuriyet Mahallesi'ndeydik. üç dönüm arsa üzerine inşa edilmiş iki blok otuz altı adet dairemiz var. bir artı bir dairelerimiz dört milyon T L, iki artı bir dairelerimiz beş buçuk milyon T L, üç artı bir dublekslerimiz yedi buçuk milyon T L'den pazarlıktadır. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki turlarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.